Gani gani rahmet eyle, mekanlarını, makamlarını cennet eyle Allah'ım. Bizlerden dua bekleyen cümle hasta kardeşlerimize Şafi ismiyle şifalar ihsan eyle. Altında binlerce şüheda ve evliya yatan cennet vatanımızı dahili ve harici her türlü savaşlardan, fitnelerden, oyunlardan, tehlikelerden muhafaza eyle. Ordumuzu havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Musallat olduğumuz büyük musibetten inşallah selamete çıkabilmeyi, güzel günler hep beraber kavuşabilmeyi sen cümlemize nasip eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için ve bugün buradaki bulunan Sarıyer Ordular Derneği Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olması için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Efendim saygıdeğer hocamıza teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık diyelim. Değerli arkadaşlar, toplantımız şimdiden hayırlara vesile olsun. Kongremiz için arkadaşlarımızın bana verdiği bilgiye göre yeteri çoğunluk sağlandı. Kongre sürecine de diyorum. Çok kıymetli Sivil Toplum Kuruluşu Derneğimizin başkanlarını görüyoruz. Hepimizin değerli arkadaşlar ekonomik sebeplerden ötürü İstanbul'a ve gurbete gittiğini ve orada sivil toplum kuruluşu noktasında hemşehrilerin bir beraber olması noktasında S T K oluşumu ve öte yandan bu dernekçiliği de yürüttüğünü biliyoruz. Onlardan biri de bugün Sarıyer'de ve iki tane derneğimizin olduğunu biliyoruz. Bugün yine bir kongre daha Esenyurt'ta gerçekleştirdik. Yeni seçilen arkadaşlara başkanlığına Fatih Yeşilçayır, katip üyeliğine Ayhan Kılıç ve Tülay Selçuk'u öneriyoruz. Önergeyi verenleri anons etmek istiyorum. Mevcut başkanımız Ali Yaman, Burhan Uzan, Oktay Gümüş, Gülten Erçavuş, Yüksel Dalmış. Ben oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kongreyi yönetmesi üzere saygıdeğer Divan Başkanı Fatih Yeşilçayır'ı, katip üyelerimiz Ayhan Kılıç ve Tülay Selçuk'u divan masasına davet ediyorum. Efendim buyursunlar. Gündem maddelerini de bir alabilir miyim arkadaşlar? Gündem maddesi yer alan listeyi.
Gündem maddesini okuması ve süreci yönetmesi üzere de mikrofonlarımızı divan başkanımıza.
Hoş geldiniz. Bu kadar tecrübeli ismin arasında ilk defa e, Divan Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Fatih Yeşilçayır adım soyadım. Korgan Dernekler Federasyonu'nun başkanıyım. Çalışma hayatına bankacı olarak başlamıştım. İlk bankacılığım, ilk şube müdürlüğüm Sarıyer sınırları içerisindeydi. İlk genel kurulda burada başkanlık ediyorum. O yüzden Sarıyer'in bende bir ilk olma özelliği var. Hepinize saygılar sunuyorum. Ben e, ekip arkadaşlarımı da kendilerini tanıtmalarını rica edeceğim. Şöyle hanımefendiden başlayalım.
İsmim Tülay Selçuk, iki bin on sekizden bu yana Sarıyer Ordular Derneği'nde resmi üyeyim.
Evet, teşekkür ederiz.
Ayhan Kılıç, bin dokuz yüz yetmiş yedi Ordu Göbekköy doğumluyum. Kapalı Çarşı'da esnafım. Ee, evliyim, iki tane çocuğum var. Hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, e, olan genel kurulumuzun maddelerine geçiyoruz resmi süreci işletmek için. Yapılan yoklamada yüz altmış üyeden altmış beş üyenin katılımı ve çoğunluk mevcut e, olduğundan gündem maddelerine geçiyoruz. Açılış ve yoklamayı zaten Murat Bey ağzınıza sağlık yapmıştık. Şimdi saygı duruşu ve İstiklal Marşı devamında e, Divan Başkanlığı'nı seçmiştik zaten. Yönetim Kurulu faaliyet raporunun okunması ve ibrasını, bütçe gelir gider raporunun okunması ve ibrasını, tahmini bütçeyi e, ve ibrasını, denetleme kurulu faaliyet raporunun okunması ve ibrası, yönetim kurulunun oluşumu e, ve oy kullanılmaya geçilmesi, dilek ve temennilerle inşallah programımızı kapatmış olacağız. Ben e, programı başlatmak üzere saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na geçelim diyorum. Hazırsak buyurun, herkesi ayağa davet ediyorum.
Evet. Değerli protokolüm, saygıdeğer divan. Mikrofonu kendisine takdim ediyorum. Buyursunlar.
Murat kardeşime çok teşekkür ediyorum <laughs> sunum için. Ee, öncelikle bizlere burayı tahsis eden Karadeniz Vakfımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkan Yardımcım, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, Ordu Dernekler Federasyonumuzun kıymetli Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, meclis üyesi arkadaşlarım, muhtarlarım, dernek başkanlarım, değerli üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensuplarımız, Sarıyer Ordular Derneğimizin dokuzuncu olağan genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de bu hadisi şerifeden yola çıkarak hemşehrilerimize ve ordumuza faydalı olabilmek için iki bin on beş Kasım ayında Cevdet Gürleyik Başkanımızdan bu görevi alarak çalışmalarımıza başladık. Ben öncelikle derneğimizin kurucusu olan Ayhan Dursun Başkanımıza, Ekrem İlhan Başkanımıza, Yılmaz Koyun Başkanımıza, Cafer Yıldırım Başkanımıza, Cevdet Gürleyik Başkanımıza ve yönetimlerine, derneğimize destek ve katkı sağlayan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşan üyelerimize ve sekizinci olağan Genel Kurul'da bizleri yalnız bırakmayan AK Parti Milletvekilimiz İsmet Uçuma'ya ve Ordef Kurucu Başkanımıza, Ordef Kurucu Başkanımız Salih Ziya Görüt'te rahmetli oldular. Ee, başkanlarımızı da rahmetle buradan anıyorum. Değerli Hazirun, birinci dönemde derneğimizin ismini Sarıyer Ordular Derneği olarak değiştirdik. Hem Sarıyer'de birçok yeni hemşehrilerimize ulaştık, hem de çok güzel faaliyetlere imza attık. Buradan tekrar birinci dönemde yönetim kurulu olan üyelerimize ve dernek üyelerimize de teşekkür etmek istiyorum. İkinci dönemimiz ise derneğimize üyelerimiz ile kahvaltı programları, düğünler, cenazeler ve özellikle seksen yedi tane çocuğumuza dernekte Doğayı Koruma adlı tiyatro oyunu oynatarak her çocuğumuza ayrı ayrı hediyeler vererek gelecekte derneğimize ve ordulara aidiyet duymaları adına böyle güzel bir projeye de imza atmıştık. İkinci dönem yönetim kurulu üyelerimiz ile çok güzel çalışmalarda not almıştık. iki bin on dokuz yılında iki tane seçim atlattık. Seçim sonrası biliyorsunuz fındık sezonu, ülkemizde fındığın yüzde otuzunu birinci sırada olan Ordu ilimiz üretiyor. Genelde çalışanlar yıllık izinlerini
beş bin Türk Lirası, tahmini gider genel toplamımız seksen beş bin Türk Lirası. Sarıyer Ordular Derneği iki bin on dokuz yirmi yirmi bir yılı Denetleme Kurulu raporu. Denetleme
Herkes ortaya bakıyor. Teşekkür ederim.
Efendim.